Evet arkadaşlar, şimdi soygun map'inde ultra map oynuyoruz. Karşıda güçlü takımlar var. Hemen koş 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 koş. Aferin Edgar. Tamam, Edgar gitti. Edgar vurmaya başlasın. Hop. Şş, oğlum hayırdır. Koş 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 koş. Hadi ben de zıplayayım, ben de zıplayayım, ben de zıplayayım hadi. İşte Ezo, Çeroz, Mayonoz, daha seksen indirdi adamlar ya. Let's go. Hadi bakalım. Şimdi başka bir map'te oynayalım. Şimdi hangi map'te oynasak çok merak ettim. Aha. Bakın neyler geldi. Oo, yüz kredi. Star hediyesi. Ve de bin para. Şimdi şeyimizi bence Max alalım. Max'imizin kıyafeti var mıymış? Var mıymış? Yokmuş. Parayla alalım o zaman bir tane. Tamam. Max'imizin bir tane kıyafetini aldık işte. Şimdi bunu aldık. Şimdi seçelim. Ultra soygunda mı oynasak? Bence ultra soygunda oynayalım. Çok güzel olur bence. Hadi bakalım. İki maç atacağız. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak? Çok merak ediyorum. Aha, karşı takım. Tamam ya, öyle bir, çok bir şey yok. Dynamike bir tek zorlayabilir. Aha, ölüyorlardı adamlar. Hadi hadi Mortis, hadi Mortis, hadi Mortis. Mortis. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Ya oğlum. Ya gitti ya. O Mendy'ye bak. Yok, Mendy değilmiş. Vur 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 vur. Hadi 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 kır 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 kır. Abi ben de gidiyorum. Oo. Ha, zaten yendik. Ha ha ha. Let's go. El ağlasınlar. Güzel oynadılar bu arada ha. Çok güzeldiler. Tamam. Şimdi karakterlerimizden hala aynı açılanlar. Arkadaşlar buradan hangisini açmamı e, istiyorsanız, hangisini seçmemi istiyorsanız söyleyin. Yorumlara yazın hangisini seçip oynayayım. Hangi şeyde oynayayım. Ş- Neydi onların ismi ya? Map'te oynayayım. Hangi maçta oynayayım? Bunu yorumlarınızda bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.